Değerli perdeciler, değerli ev tekstilcileri, Ankara sitelerde bulunmaya devam ediyoruz. Erteks'in ürün kampanyasından haberlerle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Efendim iki gün boyunca Erteks birbirinden değerli iş ortaklarını ağırladı. Bugün yani pazar günü Erteks'in etkinliğinin ikinci gününde de yine birbirinden değerli konukları var efendim. Konuklarımızı bulmuşken bırakmıyoruz. Konuklarımıza mikrofon uzatıyoruz. Onları sizlerle tanıştırmak istiyoruz. Efendim bu seferki konuğumuz Ankara Hasköy Güneş Evler'den Arkadaş Tekstil'in sahipleri Sayın Emine Kastamonulu ve Sayın Ahmet Kastamonulu.
Evet.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Bulduk efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben izninizle diyorum önce hanımlara mikrofonu uzatmak e, gerekir diye düşünüyorum. Şimdi Emine Hanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Erteks ailesine.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Emine Kastamonulu, e, Arkadaş Tekstil'in sahipleri dedim sizler için.
Evet. Evet.
Şimdi Emine Kastamonulu'yu önce tanıyalım, sonra Arkadaş Tekstil'e geçelim.
Ben e, Emine Kastamonu, eşimle birlikte bu işi yapıyoruz. Güneş Evler'de çalışıyoruz. Yani mağazamızı biraz büyüttük, tekstile girdik. Evet. Bir dört yıldır bu işi yapıyoruz. İyi de gidiyor. Çok memnunuz. Özellikle e, buradan çok memnunuz. Çalışanlardan çok memnunuz. Daha ne diyeyim bilmiyorum. <laughs>
Yolları açık olsun değil mi?
Teşekkürler. Evet, evet.
Peki efendim, ben beyefendiye geçmek istiyorum. Ahmet Bey, biraz yakınıma alayım ben sizi. Şimdi e, Ahmet Bey, duruşunuzdan ve yüz ifadenizden e, tekstil camiasında yılları geride bırakmış gibi duruyorsunuz. Ahmet Bey kaç yıldır bu işi yapıyor? Ahmet Bey kimdir? Önce şahsınızı tanıyalım, sonra arkadaş ticarete geçelim.
Teşekkür ederim. Bugünü gerçekten hazırlayan arkadaşlarım ayrıca teşekkür ederim hepinize. Yani Erteks bizim için gerçekten çok uzun süre olmasa bile başladığımızdan beri bize çok yardımcı olan, işlerimizi artıran, evet, arkadaşların güler yüzü, samimiyeti ve sattıkları ürün kalitesi açısından da bizi son derece memnun eden iyi bir yapıya sahip. Biz her zaman bunların yanı, yanımızda olacağını biliyoruz ve on, bunların da daha iyi yerlere geleceğine inanıyoruz. Biz de kendimizde elimizden geldiği kadar mağazamızı büyütmek istiyoruz aslında. Bu, bu konuda da önümüzdeki zamanlarda bayağı bir uzun planlarımız var.
Çok teşekkür ediyoruz hazırlayanlara, herkese, sizlere de.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Hemen bırakmıyoruz sizi. Şimdi e, Emine Hanım'a tekrar dönmek istiyorum. Emine Hanım, mağazamız çok katlı biliyorsunuz.
Evet.
E, tam bir toptancıya yakışır şekilde ürünler kalem kalem, ürünler bol.
Hı hı.
Her keseye, her semte, Ankara'nın, bırakın Ankara'nın, İç Anadolu'nun ve Batı Karadeniz, Batı Karadeniz'in bütün illerine hitap edecek ürünlerimiz var.
Evet, evet. Her yere hitap ediyor. Doğru.
Şimdi bir bayan olarak Emine Hanım Erteks'in hangi ürünleriyle ilgilendi desem?
Vallahi hemen hemen hepsiyle ilgileniyorum. Özellikle nevresimlerine bayılıyorum. Çok güzeller. Özellikle renkler, desenler. Kalite zaten çok güzel. Perdeye henüz biz girmedik. Perdede çalışmıyoruz. Özellikle yolluklarıydı, işte e, banyo setleriydi. Hepsiyle ilgileniyorum. Hepsinden çok memnunum yani. Ve müşterilerimiz çok memnun. Özellikle bu çok önemli. Sattığım ürünü de satarken güvenle satıyorum.
Peki Erteks'i biraz çekiştirelim sizinle.
Teşekkür ederim.
Ee, ödeme konusunda nasıllar, esnekler mi, müşterilerine davranışları nasıl, <laughs> Erteks sizi seviyor mu? Biraz bunlara değinelim, duymasınlar. Şöyle kadın kadına çekiştirelim biraz.
Erteks'ten biz çok memnunuz her şeyden önce. Biz onları çok sevdik. Ve onların çalışma şartları çok uygun geldi bize. Biz genelde peşin çalışırız ama hiç sıkmazlar. Yani ödemelerimizi biz zaten zamanla evet, yapıyoruz. Evet. Çalışanların o güler yüzü, çok temiz çalışıyorlar, çok dürüst çalışıyorlar her şeyden önce. O çok önemli. Biz onlardan çok memnunuz. Herhalde onlar da bizden memnundur yani.
Maksat sizi konuşturmak, şu duygu ve düşüncelerinizi dile getirtmek.
<laughs> Evet. Öyle mi?
Evet, evet.
<laughs> Bu işi iyi beceriyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Ahmet Bey, efendim bahar açıldı. Yanıma ben sizi rica edeyim. Yanıma buyurun. Bahar açıldı. Ee, uzunca bir kışı geride bıraktık biliyorsunuz. Artık güneş yüzümüze yüzümüze doğuyor. Umutluyuz işlerimizin açılacağından. Efendim buradan meslektaşlarınıza, sizin gibi perakendeci meslektaşlarınıza neler söyleyeceksiniz, neler önereceksiniz?
Vallahi ne diyeyim işte, iyi bir sezon geçirmesi bütün dileğimiz insanlarımızın. Ama tabii piyasa koşulları biraz sıkıntılı.
Evet.
İnsanların yani günü gününe tutmuyor piyasanın. Onun için de tabii biraz daha temkinli olmaları.
Evet.
Ama tabii güzel ürünler alıp zamanında korlarsa tezgahlarına mutlaka başarılı olacaklardır. Herkese iyi bir sezon diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Biz de sizlere iyi sezonlar diliyoruz efendim.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ee, yüzünüz hep böyle gülsün, hayırlı işler diliyorum. Değerli meslektaşlarımız, Erteks'in bünyesinden seslenmeye devam ediyoruz efendim. Meslektaşlarımızın sesini duyurma çabası içerisindeyiz.